Hiç param yok.
Selam. Nihayet beklenen o video geliyor. İkinci el pazarı. O kadar bekledim güzel havalarda gitmek için. Güzel havalarda yetiştiremedik. Kış geldi ve böylesine yağmurlu bir gündeyiz. Ama bildiğim kadarıyla pazarların üstü kapalı oluyormuş. Umarım eğlene eğlene gezeceğiz. Birazdan pazardayız. Wanna check? So.
Gerçekten yani en kötü gün hangi gün ikinci el pazarı gezmek için deseniz bugün. Yağmur yağıyor ve öyle hafif bir yağmur da değil yani bayağı yağıyor. Her taraf ıslak ama yine de gördüğümüz yerlere giriyoruz. Böyle sokak üstüne serpiştirilmişler. Hepsi bir arada da değil. Ya bu arada şimdilik öyle süper uygun fiyatlar da görmedik. Neredeyse dükkan fiyatları gibi her şey. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Önümüzde böyle 3-5 çadır görünüyor. Oralara da gireceğiz. Belki yarın hava daha güzel olursa yine çıkacağım. Durun bakalım neler göreceğiz.
Moi, si madame parle.
Oh no. Hızlı bir McDonald's molası verdik ve yani gezmeye devam edeceğiz de çok diyemiyorum. Şu an bulunduğumuz meydan zaten bu pazarın son yeri. Birkaç böyle şey var, stand var. Bunları bitirdikten sonra bugünün gezmesi aslında bitmiş oluyor. Yarın hava güneşliymiş. Yarın umarım daha güzel şeyler olacak. Şuralara da bakalım ve burayı bitirelim. Yeah, we can see.
Je voulais la brader aujourd'hui. Allez. 40 euros, allez pour vous. Hein. Moins 40 euros ne touche rien. C'est donné.
Bugünün pazarını burada bitiriyoruz. Ama bir şey aldım yani. Hiçbir şey almadan bitmedi bugün. Göstereceğim size şimdi. Telefonu tutuyorum, o yüzden gösteremiyorum. Güzel bir kahve molası veriyoruz. Artık çok ıslandık. Yani şemsiye olmasına rağmen çantamız, üstümüz, başımız Sıcacık bir kahve, sıcacık bir şey, kafe ortamı. Ondan sonra artık eve gideceğiz. Yarın güneşli bir gün. Umarım hava durumunu da gösterdiği gibi olacak. Umarım yağmur yağmayacak. Daha güzel gezeceğiz. Oh my goodness. <laughs>
Şimdi temiz.
Aynen.
Yıkadım.
Evet, dışarıda şakır şakır yağmur yağmaya devam ediyor. Biz böyle sıcacık kahvelerimizi içeceğiz ve hemen aldığım şeyi gösteriyorum size. Bir bileklik aldım. Bakınız şöyle. İncecik, burada bir incisi var. Çok şık, çok güzel. 10 euroydu. 5'e alalım dedik ve 5'e aldık. Günaydın, güzel bir gün. Yağmur yok. Pazara gitmiyorum şu anda. Nereye gidiyorum? Havuza gidiyorum. Hatırlıyor musunuz? Geçen vlogda şey almıştım. Bone almıştım. Demiştim gitmek istiyorum diye. O zamandan beri düzenli olarak gidiyorum aslında. Haftada 2 gün eve yakın bir tane havuz var. Sitelerden bahsedeceğim. Nasıl gidilir, nasıl bulunur diye. Saat şu anda 8.30, aşırı erken değil. Ama uyanalı çok olmadı. O yüzden birazcık uykuluyum. Sokaklar çok güzel. Şimdilik çok sakin. Hava da güzel. Hiç gidesim yoktu bu arada. Böyle acayip tembel hissediyordum. İşte evden çıkıp böyle üstümü giyinip havuza gidip üstünü değiştir, havuza gir, yüz, çık, kurulan bir daha değiştir. Hiç halim yok ama Haftada 2 gün gitmek için kendime söz vermiştim. Bugün pazar günü. Bu hafta sadece bir kere gittim. O yüzden zorladım ve disiplin. <laughs> Yani neden gidiyorum? Spor olsun diye tabii ki ve yüzmek çok iyi biliyorsunuz. Bir de kardiyo oluyor, güzel oluyor kalp sağlığı için. O yüzden spor için gidiyorum yani. Ve böyle size iyi gelecek değişimler aslında zorlandığınız zamanlarda da yaptığınızda oluyor. Sadece yapasınız olduğunuzda değil, yapasınız hiç olmadığında ve biliyorum ki çıktığımda çok iyi hissedeceğim. O yüzden gidiyorum şimdi. Bir tane şey var, belediyenin sitesi var. İşte Paris Piscine yazıyorsunuz, havuz demek. Ondan sonra belediyenin sitesi açılıyor. Paris'teki bütün havuzlar sıralanıyor orada. Adresleri, ondan sonra hangisi hangi saatte açık hepsini görüyorsunuz. Benim gittiğim Pantheon'un yakınlarında, eve yakın olduğu için oraya gidiyorum. Böyle yürüyerek gidebiliyorum yani. Ama hedefim bisikleti tamir ettirip, o mesela hala duruyor. Böyle farklı farklı havuzlar denemek. Yani hepsine her zaman gitmeyeceğim tabii ki ama bir görmek istiyorum. Neyse, şimdilik başladığımdan beri evin yanındakine gidiyorum. Girişler 3,5 euro merak ediyorsanız ama onlu bilet alırsanız girişin tanesi 2,8 euroya geliyor. Bunların hepsini sitede görebilirsiniz. Bu videonun açıklamalarını bırakırım zaten merak ediyorsanız. Okul sezonu olduğu için şu anda Kasım ayındayız. Benim gittiğim yer çok limitli saatlerde halka açık aslında. Mesela hafta içleri şöyle sabah 7'den 9'a kadar, sonra atıyorum 11'den 2'ye kadar gibi. Ondan sonra böyle ama hafta sonu olduğu için şu anda okul olmadığı için bütün gün halka açık aslında. İki kere falan şeyde gittim. Sabah böyle 7-7.30 arasında sokaklar hala çok karanlıktı. İlk gittiğimde aşırı şaşırdım çünkü ya sabahın körü. Şimdi hiç kimse olmaz falan zannediyordum. Havuz insan doluydu. İnanamadım. Çoğunluğu da böyle orta yaşın ve üstünde insanlar. Daha gençler de var evet ama çoğunluk yaş ortalaması yüksek. Neyse güzel yani, herkes sporunda, yüzmesinde, her yer dolu. Ondan sonra gittiklerimde de kalabalıktı tabii ki. Ama artık şaşırmıyorum.
Harika, çok güzel bir his. Bu sonrası hissini o kadar seviyorum ki. Sporumu yaptım, çok iyi hissediyorum. Hala sabah çok erken, hava çok taze, etraf çok sakin. Şimdi bir tane şeye gideceğim, fırına. Oradan kruvasan alacağım ve evde kahve kruvasan pazara gitmeden önce keyif yapacağım. Bir tane şey yapmıştım ya, kruvasan videosu. Kruvasan denemiştik ve onlara puan vermiştik. Orada yorum gelmişti. Burada Muftar'da bir yer önerildi. Şimdi de yolumun üstü zaten. Eskiden burada yaşayan birisi o fırını çok seviyormuş. Hepsi çok lezzetliymiş. Ben de buraya sürekli gelip gittiğim için önünden çok geçtim. Ama hiç denemedim. O yorumdan sonra aklımdaydı. Şimdi eve giderken oradan bir şeyler alacağım ve eve gideceğim. Bu arada bilet alırken çok komik bir şey oldu. Bir gişe var. Gişeden alıyorsunuz. Bir de onun dışında makine var. Makineden kendi biletinizi alabiliyorsunuz. Ben makineden aldım bir tane tam bilet. İçeride de birileri vardı o gişe kısmında. Oradan bir tane birisi dedi ki işte madam bakar mısınız? Baktım. Dedi 26 yaşından küçük müsünüz? <laughs> 26 yaşından küçükseniz indirimli oluyor. Dedim maalesef no. Öyle komikti. Şimdi videoyu burada durdurup size küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Bana çok yardımcı oluyor bu. Görüyorum ki beni izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanalıma abone değil. Belki unutuyorsunuz. Size böyle küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Köşede minik bir kruvasan var. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi 3 saniye duracağım. Sizin abone olmanızı bekleyeceğim. Ondan sonra video devam edecek. Çok teşekkür ederim.
Ve pazara vardık. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Moulin Rouge arkamda görüyorsunuz. Şöyle bir bulvarda ilerleyeceğiz. Bu bulvarın üstündeymiş şeyler, pazarlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Bugün çok daha iyi gerçekten. Yağmur yağmıyor, şemsiye taşımıyoruz. O kadar rahat geziyoruz ki harika. Bakın. İnanılmaz. I see myself. It's a bit big, I think, no?
I got it on video.
Oui, parce qu'on peut, oui.
Just how your love can do it, no one else can. Got me looking so crazy right now. Your love's got me looking so crazy right now. Got me looking. When I talk to my friends so quietly, look at what you did to me.
Frais, urbain,
Tennis shoes don't even need to buy a new dress.
à base de pop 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 pop, quoi.
If you ain't there, ain't nobody else.
This is really good, look. It's too big, but it's really
Yeah, it's good. Evet, pazar gezmemizi bitirdik. Şu çantayı aldım kendime. 15 euroydu. Ona kapattık. Etienne de küçük bir şey buldu. Göstereceğim size. Şimdi bir yere oturacağız, dinleneceğiz. Hem böyle bir şeyler yemek için, içmek için, dinlenmek için bir mola vereceğiz. Bu arada önemli bir bilgi. Bu pazarlar nerede oluyor ondan bahsedeyim. Bu pazarların bir internet sitesi var. Onu açıklamalara bırakacağım. Orada böyle gün gün takip ediyorsunuz. Hangi gün nerede pazar kuruluyor, saat kaça kadar kalıyor, adresleri. Bunlar böyle sürekli yer değiştiriyor. Şimdi mesela bu pazar burada, haftaya bu belki olmayacak. Belki olabilir de yani belli değil. Öyle oradaki adreslere göre kendiniz seçip gidebilirsiniz.
studies made by GPT. And he was like disbarred, like he couldn't practice.
Yakınlarda bir kahveci bulduk. Şimdi de oraya gidiyoruz. Hava karanlık ama daha saat 5'i çeyrek geçiyor. Bu arada Irish pub'a oturduk. Yani İrlanda barı. O kadar güzeldi ki çok seviyorum yani İrlanda barlarını çok seviyorum. Böyle sıcacık bir havası var. İşte o şeyler yeşil, sarı, koyu renkler, ahşap. Ondan sonra arkada böyle şey blues çalıyor böyle ağır ağır falan. İşte hafif karanlık. Sanki böyle orada yıllar geçti. Bambaşka yerlere gittik. İşte mevsimler değişti ve çıktık dışarı. Çok güzeldi. Bayağı dinlendik. Bayağı güzel geldi. Dedik bir kahve molası. Yani bir de kahvemizi içelim. Ondan sonra da yavaştan eve gideriz. Derken bu arada şu an çok güzel denk geldi. Hava karardığı için Moulin Rouge'un ışıkları yanmaya başladı. Şimdi hemen size onu gösteriyorum.
Makes it more tricky. Bak bak bak. Param var mı? Yok.
Yok.
Maalesef yok. O zaman sen öde.
Bende de yok.
I think it's complicated, but just, yeah, I want you to know that it's possible. Maybe.
Kahveci harikaydı. Çok lezzetliydi. İnsanlar çok kibardı. Google'da zaten 5 yıldız almış burası. Onu görünce hem de yakında diye gitmiştik. Aklınızda bulunsun bu kahveci arkadaşlar. Onun dışında videonun sonuna geldik. Metroya atlıyoruz ve eve gidiyoruz. Moulin Rouge'da size veda etmek istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Paris'ten videolar gelmeye devam edecek. Her zaman söylediğim gibi. Onun dışında böyle bazı vloglarda ara ara ikinci el pazarına da gideriz. Hani böyle komple bir video yapmaktansa böyle yer yer arada pazarlara gidip onu da gezeriz. Onun dışında çok yakında Noel pazarı ile ilgili video gelecek. Biliyorum Noel pazarlarına herkes bayılıyor. Her sene o videoları görmek istiyor. Şimdilik izlemediyseniz bir önceki yaptığım Noel videosunu izleyebilirsiniz kanaldan bulup ama yenisi de çok yakında geliyor. Bunun dışında her zamanki gibi güzel mesajlarınız için, güzel yorumlarınız için çok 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 teşekkür ederim. Beni gerçekten çok mutlu ediyorsunuz ve motive ediyorsunuz. Ve buraya kadar izlediyseniz, hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.